Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve sallallahu ve sellem ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahumma gfir lana ve li ihvanina ve lil muslimine amin. Kıymetli kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hadis kitabımızın ikinci cildinin 5. dersiyle beraberiz. Bu dersimizde 4. hadisimizi alacağız. Bu dersimizde ehli kitabın kaplarından yemek yemenin hükmü nedir? Bunu alacağız. Kısa bir dersimiz. Zaten hadis kitabındaki derslerimizin hepsi çok kısa. Hiç vakit kaybetmeden dersimize başlayalım. Ben bu dersi daha önce anlatmıştım. Türkçelerini yukarı yazmışım. Eğer istifade etmek istiyorsanız ekran görüntüsü alabilirsiniz. Peki bu derste öğreneceğimiz şey nedir? Birincisi, ehli kitabın kaplarında yemenin hükmü nedir? İkincisi, ehli kitabın kaplarında bir Müslüman ne zaman yemek yiyebilir? Bunları öğreneceğiz inşallah. Hadisimizin ravisi an Ebi Tha'lebetel Huşeniyi radıyallahu anhu. Ebu Tha'lebe el-Huşeni isminde sahabedir. Allah ondan razı olsun. Kale, şöyle demiştir. Kultu, dedim ki ya Resulallah, dedim ki ey Allah'ın Resulü, inne, muhakkak ki biz bi ardi kavmin ehli kitab, biz ehli kitabın kavminin topraklarındayız. Yani ehli kitapla birlikte yaşıyoruz. Efenekulu fi aniyetihim, onların kaplarında yiyelim mi? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da buyurdu ki la te'kulu fiha, onlardan yemeyin, yani o kaplardan yemeyin. İlla ancak en la tecidu gayraha, eğer o kaplar dışında bir kap bulamazsanız faqsiluha, onları yıkayın ve kulu fiha, yıkayın ve ondan sonra onlarda yiyin. Bu hadisin tahricini kim yapmış? Müttefakun aleyh, yani İmam Buhari ve İmam Müslim sahihlerinde bu hadisi şerifi tahric etmiştir güzel kardeşlerim. Maanil kelimat kısmına gelecek olursak da burada anlaşılmayan tek bir kelime var, o da ehlül kitap. Belki bilmeyeniniz vardır. Ehlül kitap demek kitap ehli, yani Yahudiler ve Hristiyanlar. En-Nasara Hristiyanlar demektir. Burada güzel kardeşlerim sizlerle birlikte nahvi izahatlere bakacağız. Orada efenekulu yiyelim mi demişti. İzâ dehalet, eğer girerse hemzetül istifham, bu baştaki mı mi anlamına gelen hemze var ya, eğer o girerse ala cümletin ma'tufatin, matuf olan cümleye girerse bil vavi ev bil fa'i ev bi sümme. Şimdi bazı atıf harfleri vardır. Bunlar nedir? Vav veya f veya sümme. Bazen bunlarla ne yapılır? Bir önceki cümleye atfedilir. O atfedilmiş cümlelere hemzetül istifham dahil olursa kuddimet, takdim edilir alel atifi. Bu atıf harflerinin önüne getirilir. Bakın arkadaşlar, fe ene kulu demedi. Efene kulu dedi. Burada onun örneklerini veriyor. Diyor ki evaraca'te min Mekke'te, Mekke'den döndün mü?
Veya intehed dersul en, şu anda ders intiha etti, bitti. Bakın burada bir cümle gelmiş. Dersin bitmesiyle birlikte hocaya bir şey söyleyecekler. Orada atıf harfini kullanıyorlar. F'yi kullanıyorlar. Ama hemzetül istifham getirecekleri için de nasıl kullanacaklar? Hangisini öne getirecekler? Hemzetül istifhamı öne getirip ondan sonra F'yi oraya dahil edecekler. Fe'e nehrucu demiyor. Efe nehrucu diyor. Buraya dikkat edin güzel kardeşlerim. Üçüncü olarak da nezhebul en, şu anda gidiyoruz. Nereye? İlel mektebeti. Mektebeye gidiyoruz. Esümme nercu'u ilel fasli. Şimdi buraya gidiyoruz evet ama buraya atfedilen bir şey var. Neyle atfedilmiş? Sümme ile atfedilmiş. Bu hemzetül istifham atıf harfinin önüne geliyor güzel kardeşlerim. Sümme enerci'u demiyor. Esümme nerci'u ilel fasli. Şimdi kütüphaneye gidiyoruz. Sonra sınıfa geri dönelim mi diyor. Burada hem vav'ı gördük, hem f'yi hem de sümmeyi gördük. Şimdi güzel kardeşlerim bunun Kur'an'dan örneklerini bizlere ne yapıyor? Getiriyor. Şevahit, şahitler. Bu şahitlik bizim Türkçe'de anladığımız anlamda değil güzel kardeşlerim. Örnek anlamında kullanılıyor. Şevahidu zalike, bu zamana kadar anlattığı şu üç kısım var ya arkadaşlar. Bunun şahitleri. Minel Kur'anil Kerimi. Kur'an-ı Kerim'den şahitleri, yani Kur'an-ı Kerim'den örnekleri. Bir de Kâlallahu Teala, Rabbimiz şöyle buyurmuştur. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evelem yesiru fil ardi. Arda yani yeryüzünde gezmediler mi? Bakın evelem ne oluyor burada? Atıf harfinden önce geliyor. Atıf harfimiz vav. Bir sonraki örnekte atıf harfimiz f. Ne diyor? Efela yanzurune, nazar etmiyorlar mı? Bakmıyorlar mı? İlel ibili, deveye bakmıyorlar mı? Keyfe hulikat, devenin nasıl yaratıldığına bakmıyorlar mı? Bakın burada da aynı şekilde e f'den önce geldi. 3T ve kâle teala, ve Rabbimiz şöyle buyurmuştur. Şöyle biraz şey yapalım. Esümme, ondan sonra mı? İze, o zaman ki yani geldiğinde, ma vaka'a, o gerçekleşen vaki olan şey geldiğinde amentum bihi, ona inanacaksınız. Yani toparlayacak olursak bu azap vaki olduktan sonra, meydana geldikten sonra mı iman edeceksiniz? Bakın ne oldu? Sümmeden önce geldiğini görüyoruz hemzetül istifhamın. Ve hâze bu ve edevatul istifhamil uhra, ve diğer soru edatları teteahharu, sonrasında gelir. An hurufil atfi, atıf harflerinden sonra gelir. Ama hemzetül istifham kuddimet, önce geliyordu. Buralarda olduğu gibi bakın bu hemzetül istifhamlar ne yapıyor? Atıf harflerinden önce geliyor.
Ama bu hemzetül istifhama has bir şey. Başka soru edatı olursa hel gibi, keyfe gibi bunu artırabiliriz. O zaman ne oluyor? Atıf harfi önce geliyor. Mesela burada ve keyfe tekfurun. Keyfe de bir soru edatıdır ama atıf harfinden sonra geldi. Öncesinde gelmedi. Veya fe eyne tezhebun. Bakın eyne de aynı şekilde soru edatıdır ama f'den sonra geldi. Fehel entum muntehun. Bakın hel, eyne veya keyfe hep atıf harflerinden ne yaptı? Sonra geldi. Şimdi nahvi izahati de aldığımıza göre manel hadisi, hadisin manası. Güzel kardeşlerim, kale dedi Ebu Tha'lebetul Huşeniyi, ravimiz Ebu Tha'lebe dedi li Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz aleyhissalatü vesselama ne dedi? Neskunu, biz kalıyoruz, iskan ediyoruz. Fi ardil Yahudi ve Nasara, Hristiyan ve Yahudilerin ardında, yani topraklarında yaşıyoruz. Efe yecuzu, bakın burada da görüyoruz. Fe yecuzu demiyor. E atıf harfinden önce geldi. Efe yecuzu caiz mi? Ne caiz mi? Lena bizlere en ne'kule fi aniyetihim. Onların kaplarında, tabaklarında bizim yemek yememiz bizlere caiz mi? Kalen nebiyyü ve Efendimiz aleyhissalatü vesselam şöyle dedi. La te'kulu yemeyin. Fiha o aniyelerde yemeyin, yani kaplarda. İlla ancak bakın bir istisna kılınıyor burada. En la tecidu gayraha, eğer o kaplardan başka kap bulamazsanız faqsiluha, onları yıkayın, yani o kapları, ve kulu fiha, yıkadıktan sonra onlar da yiyebilirsiniz. Peki ma yustefadu minel hadisi min ahkamin, hükmü olarak bu hadisten istifade edilen nedir güzel kardeşlerim? Kerahetul ekli, yemenin kerihliği, fi aniyetil yahudi ve nasara, Hristiyan ve Yahudilerin kaplarında yemek yemenin kerahati, lienneha, çünkü o kaplar kad belki, çünkü bakın niye belki dedik? Muzari ile kullanılmış. Kad tusta'melu, belki kullanılıyor. Nerede kullanılıyor? Li ekli lahmil khinziri, domuz eti yemek için kullanılıyor olabilir o kaplar. Veya ve şurbil hamri, veya içki içilmek için de o kaplar kullanılıyor olabilir. Ondan bir parça içinde kalmış olabilir. Bunun için ne yapacağız? Yemeyeceğiz. Ama başkasını bulamıyorsak işte bunların olma ihtimalini gözden çıkartabilmek için yıkayacağız. İkinci olarak cevazul ekli, yenmenin cevazlığı ve şurbi, yeme içmenin cevazı, fiha, o kaplarda, ba'de gusliha, yıkadıktan sonra, lidarurati, zaruret halinde onların kaplarından Yıkadıktan sonra yenilebilmesinin ve içilebilmesinin caiz oluşu da bizim bu hadisi şeriften istifade ettiğimiz hükümdür güzel kardeşlerim. Şimdi etkinlik kısmına geçiyoruz. Es ile sorular. Bir de diyor ki menillezi, kim, ehrace hâzel hadisi, bu hadisi şerifi kim ihraç etti? Kimdi güzel kardeşlerim? Orada yukarıda müttefekun aleyh diyordu. Buraya diyeceğiz ki el imamani, iki imam, el Buhariyu ve Muslim. İmam Buhari ve İmam Müslim bu hadisi ihraç etmiştir. 2'de ma ma'na, manası nedir? El hadisul muttefeku aleyh. Müttefekun aleyh olan hadisin manası nedir? Çünkü burada müttefekun aleyh demişti. Bakın. Peki bunun manası nedir? Bunu ilk dersimizde almıştık. Neydi güzel kardeşlerim? Yani ma'nahu, bunun manası ma ahracehul Buhariyu ve Muslimun fi sahihihima. İmam Buhari'nin ve İmam Müslim'in sahihlerinde bunu ihraç etmesi anlamına gelir. 3'te ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü. Mesela bu sorulabilir. İnna bi ardi kavmin ehli kitabin. Biz ehli kitabın kavminin toprağındayız. Efenekulu fi aniyetihim. Onların kaplarından yiyelim mi sorusunu. Bakın menillezî se'ele hâze sual. Bu suali soran kimse kimdir? Yani bu hadisin ravisi kimdir? Hemen çıkıyoruz güzel kardeşlerim. Çok çıkmaya gerek yok. Ebu Tha'lebetul Huşeni isminde bu sahabe bu soruyu sorandı güzel kardeşlerim. Devam ediyoruz. 4'te ma hukmul ekili, yemenin hükmü nedir? Fi aniyetil yahudi ve nasara. Yahudilerin ve Hristiyanların kaplarında yemenin ve içmenin hükmü nedir? Hukmuhu, onun hükmü el keraha, mekruhtur. Şimdi 5. soruda ma mufradul aniye. Aniye kelimesinin tekili nedir? İnaun aniye kelimesinin müfredidir güzel kardeşlerim. 6'da edhil, dahil et, hemzetel istifhami. İstifham hemzesini dahil et. Yani bunu güzel kardeşlerim. Ve hel. Bu ikisini dahil edeceğiz. Alel cümleteynil atiyeyn. Gelen iki cümleye hem hemzetül istifham hem de hel soru edatını dahil etmemizi istiyor. Bakın burada fenedhulu ibaresi geliyor. Eğer e olursa e atıf harfinden önce gelir. Efenedhulu deriz. Ama e'den başka keyfe olur, hel olur. Bunu artırabiliriz. Bunlar gelirse atıf harfi önce gelir. Fehel nedhulu haline gelir. Bu da çok önemli bir kuraldır güzel kardeşlerim. İkinci cümlede ise ve qara'tum hâzâ derse, ve bu dersi okudunuz. Bunun başına e gelirse hiçbir şey değişmez. Sadece e gelir. E ve qara'tum hâzâ derse, bu dersi okudunuz mu? Buraya bir soru işareti. Ama hel gelirse işte vav O cümleden ne yapar? Ayrılır. Hel araya girer. Ve hel qara'tum hâzâ dersi haline gelir güzel kardeşlerim. Bu şekilde dersimizi bitirmiş bulunmaktayız. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Ve sallallahu ve sellem ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.